Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Alp Navruz ve Sinem Kobal'ın başrolünü paylaştığı Herşeyin Başı Merkür filminin çekimleri bugün başladı. Ekip bugün sete çıktı ve setten ilk görüntüler geldi arkadaşlar. Herkes heyecanla filmi bekliyor ve tabii çiftimizin uyumu da herkesi çok memnun etti. İşte Sinem Kobal'ın bugünkü setten olan paylaşımları ve Alp Navruz'un yepyeni görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.